Arkadaşlar asansör çekiyorum. Bakalım. Bak burada bir kişi daha var. Selam.
Selam.
Hı. Çok hızlı geldi. Gelsin. Geldi. Böyle. Yeşil etiketle. Arkadaşlar yavaş iniyor diyeceğim. Coştu. Neyse anda beş var. Bastı. Aferin. Hayır. <laughs> Basıyorum arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Evet bu adım öldü. Bugünkü videoda bu kadar. Sizi seviyorum, öptüm. Bay bay.